Hiç kedinin bir anda durup boşluğa bakarak kilitlendiğini fark ettin mi? O an bir şey mi gördü diye düşünürüz ve aslında bu düşünce tamamen yanlış değil. Çünkü kediler bizim göremediğimiz birçok şeyi algılayabilir. Kedilerin gözleri karanlıkta insanlardan yaklaşık altı kat daha iyi görür. En ufak bir ışık yansıması, perdede oynayan minicik bir gölge, hatta havada süzülen bir toz tanesi bile bizim için hiçbir şey olan detaylar, kediler için hareketli bir sahnedir. Üstelik kediler sadece görmekle kalmaz. Bizim duyamadığımız yüksek frekanslı sesleri de duyarlar. Duymadan önce hisseder, hissettiklerini gözleriyle ararlar. Bu yüzden bazen görünmeyen bir şeyi izliyormuş gibi dururlar. Hayır, kediler ruh görmez. Ama bizden çok daha fazlasını algılarlar. Belki de onları bu kadar gizemli yapan şey tam olarak budur. Daha fazla kedi sırrı için abone olmayı unutma.